Arkadaşlar, bugün cildiye grubunu temsil eden potasyum sülfürik, yani Schussler altı mineralinden bahsetmek istiyorum. Size, sizlere bilgi vermek istiyorum. Potasyum sülfürüküm minerali Türkiye'de yaşayan insanlarda eksik olduğu için Türkiye minerali de diyebiliriz. Schussler altı yani potasyum sülfürüküm minerali detoks mineralidir. Schussler altı ve Schussler on mineralleri dünyanın en iyi detoks uygulamalarıdır, takviyeleridir. Schussler üç yani ferrum fosforikum minerali oksijeni hücre zarına getirir. Schussler altı yani potasyum sülfürüküm ise hücre zarına getirilen oksijeni hücre içine transfer eder. Ciltte oluşan kahverengi leke, lekenin giderilmesinde Schussler altı yani potasyum sülfürüküm minerali muhteşemdir. Yumuşak doku iltihaplanmalarında, kepek, cilt hastalıklarında ve deride olumsuz ne görülürse Schussler altı yani potasyum sülfürüküm minerali kullanılmalıdır, kullanılır. Kronik enflamasyonda kullanılır. Bulantı ve kusmalarda da önemlidir. Migrende Schussler altı ve Schussler yedi kombinasyonu çok etkilidir. Adet dönemi ağrılarında Schussler ağrı altı yani potasyum sülfürüküm minerali kullanılırsa adet ağrıları geçer. Schussler altı romatizmal ağrılarda düşünülmelidir. Schussler altı yani potasyum sülfürüküm minerali eksikliği olanlar temiz havayı severler. Nemi ve sıcak havayı sevmezler. Çok az yeseler dahi şişkinlik hissederler. Sabah insanlarıdır adeta. Öğleden sonra bana dokunmayın derler. Bipolar kişilik gibidirler. Yani sabah manik olurlar. Öğleden sonra depresif olurlar.
Sürekli derin nefes alırlar. Endişeli olurlar. Kötü ihtimalleri düşünürler. Huzursuz bir şekilde acelecidirler. Teselli edilmeyi sevmezler. Kendime zaman ayıramıyorum derler. Yardımsever ama kendi bakımlarını bile yapamazlar. Bir insan üç kez yorgunum derse o kimsede Schussler altı minerali eksiktir. Schussler altı mineralini Schussler on ile kullanılması elzemdir. Her türlü ağrıda Schussler altı mineralini Schussler iki, Schussler beş, Schussler yedi ve Schussler on mineralleriyle kullanılmalıdır. <clears throat> Kullanılması gerekir. Her bir kişiye ne eksik ne fazla fakat doğru miktarda gıda ve egzersiz sunabilseydik sağlığın en emin yolunu bulmuş olurduk diyen Hipokrat. Bunu bu sözü boşuna söylememiştir. Ayrıca Hipokrat her hastalığın kendi nedeni vardır ve nedenler hiçbir ilaçla ortadan kaldırılamaz demiştir. Reçete edilen ilaçların geçici rahatlama dışında faydası olmadığı gibi birçok hastalığa da yol açmaktadır. Kapısını açmaktadır. Sözlerimi Hipokrat'ın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Şifa bir zaman meselesidir. Fakat bazen de bir fırsat meselesidir. Beslenme yanlışsa ilacın yararı yoktur. Beslenme doğruysa ilaca gerek yoktur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. He, bu arada videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.